Eylemlerin sonucudur. Bu eylemlerin sonucunda duyarlı olan yetkililerin de harekete geçip gerekeni yapması sonucudur bu işler. Onun için daha fazla eylem yapacağız, daha fazla. Çünkü Sumud filosu birinci dalgaydı Müslümanlar. İkinci dalga Özgürlük filosu on bir gemiyle şu anda Akdeniz'de yoluna devam ediyor. Müslümanlar durmayacak, durmayacağız. Bu filolar yüz elli ile başladı, yüz olacak, bin olacak ama Gazze'ye varacağız Allah'ın izniyle. Sizler böyle bizlerle oldukça bizler de Gazze'lilerden aldığımız bilgilerle sizi harekete geçiyoruz. Onun için bu sese kulak verdiğiniz için hepinize tebrik ediyoruz Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları adına. Şimdi İbrahim Hocam sizden bir iki kelime bir şey derseniz.
Selamun Aleyküm. Değerli arkadaşlar, bakın daha ta nereden geliyor arkadaşlar. Lütfen Urfa'ya, Peygamberler diyarına yakışır bir görüntüyü hem Türkiye'de örnek şehir olarak hem de dünyaya göstermemiz gerekir. Allah rızası için böyle o boş olan alanları da doldurun ki İsrail'e, Yahudilere tarihte Müslümanların, Urfa'nın nasıl ses verdiğini, görüntü verdiğini hep beraber buradan gösterelim inşallah. Maşallah, maşallah, Şanlıurfalılar, Allah izah kurban sizin. Maşallah, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Hala geliyor arkadaşlar. Hala geliyor. Ordu bu işte. Kahramanlar bu işte. Savaşı getirecek olanlar bu. Tekbir! Tekbir! Tekbir!